Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte canlarım Mikiko açıyoruz. Hayatınızda kesin böyle Mikiko diye bir şey görmemişsinizdir. Hatta olduğunu bile bilmiyorsunuzdur. Pinterest'te falan var böyle minik minik arkadaşlar. Şöyle kutusunu yaptım. İçinde çok tatlı karakterler var. Kutumun önü bu şekilde. Mikiko böyle. Love Pet yazıyor burada da. Önü burada. Böyle yanları arkadaşlar. Arkası burada. İki tane secret var arkadaşlar. Ben secretları istemiyorum. Karakterleri şöyle göstereyim size. Şimdi bunun açılışını yapacağız size arkadaşlar. Çok güzel. Burada cırtlama yeri de var. Şimdi ben içinde tabii hangisinin olduğunu biliyorum ama sürpriz olacak size. Ben şimdi buradan iki tanesini istiyorum. Pembeyi veya kahverengi istiyorum arkadaşlar. Kahverenginin sırf dışını çerçeveledim diye böyle kötü oldu arkadaşlar. Ama normalde çok güzel. Bakın şuradaki. Ya bunu istiyorum ya bunu istiyorum arkadaşlar. Birinden biri. İçinde şimdi sürpriz paket olacak arkadaşlar. Sürpriz paketin içinde hem karakter hem kart olacak. Şöyle secretları istemiyorum. Çünkü zaten secretlar gözükmüyordu. Secretların ne olduğu gözükmüyordu orada. O yüzden zaten kötü de duruyorlar. Ya kahverengi istiyorum ya da pembeyi istiyorum. Bu ikisinden biri çıkarsa mutlu olurum. Ama şu ve şu da çıkarsa okeyim. Ama beyazlar çıkmasın. Evet, beyazlar çıkmasın. Şu, şu harika olur. Şu ve şu da çıkarsa okeyim. Hemen sizle açalım. Şöyle. Şuradan çıkmaya var. Bismillah. Çıtladı. Açıldı. Burada. Şöyle açalım. Böyle bakın bakın ayrıntılara kadar nasıl yapmış. İçinden hemen sürpriz paketimi alayım. Burada. Böyle. Arkası da böyle. Hemen açalım. Ha, şöyle. Açıyorum. Çıkartıyorum. Pembe çıktı. Kartını da çıkartalım. Şöyle Mikiko bu kartı arkadaşlar. Bu şekilde. Pembe çıktı, yaşasın, istediğim çıktı. Böyle squish arkadaşlar bu böyle. Pinterest böyle. Aslında Google arkadaşlar. Bende Pinterest yok. Google'da buldum arkadaşlar böyle zaten Pinterest ürünleri. Google'da böyle Pinterest sürpriz paket yazarsanız çıkıyor. Nasıl olmuş arkadaşlar? Lütfen el emeğim için 500 like falan atın arkadaşlar. Nasıl buldunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Bundan sonra hep böyle açılışlar olacak. Bu arada arkadaşlar yarın 3000 abone kutlaması yapacağım. 3010 aboneyiz şu an. Kanalıma videoma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça